Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle keman nasıl çalınır e, onu göstereceğim. E, videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başlayalım. Şimdi öncelikle kemanımızı alıyoruz. Kemanımızı alıyoruz ve yayımızı alıyoruz. Şimdi e, keman nasıl tutulur? Önce onu göstermek istiyorum herkese. Şimdi önce şu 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 şekilde. Şu. Şu şekilde. Bir, bir saniye, şu şekilde şuraya sıkış, hafifçe şöyle şu şekilde sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir dakika, bir dakika. Şu şekilde. Böyle göstereceğim ben size bu seferliğine. Çünkü alıştırma yapıyoruz biz burada. Bu, bu şekilde, bu şekilde tutulur. Şu şekilde. Şu şekilde tutarken e, kollarınız biraz ağrıyacak benim çünkü şimdi ağrımaya başladı.
Baba. Şu kombiye baksana.
Evet.
Su ısınmadı üç saattir bekliyorum ya.
Peki yay nasıl tutulur? Şimdi yay nasıl tutulur onu göstereceğim. Yay şöyle parmağınızı şu, şu, şuraya, şu bölgeye sıkıştıracaksınız. Sonra şu parma e, bir dakika. Şunu şöyle yapacaksınız. Şunu şöyle. Bunlar ortada kalacak. Bunu da şu şekilde. Bakın. Şu şekilde. Evet. Bir dakika. Ee, şimdi baş parmağımı göremiyorum değil mi ben? Baş parmağınızı göremeyecek şekilde yapacaksınız. Şöyle. Evet. Şimdi bir kere çalayım size. Ben de keman kursuna gidiyorum. Yani fazla çalamıyorum. Yani öyle hemen pat diye keman çalınmaz biliyorsunuz. Ben de yani şu anda alış, e, alıştırma yapıyorum.
Tamam mı?
Şöyle, evet.
Bir kere böyle çalmıyorsunuz. Tabii ki de ben sadece göstermek için yaptım. Böyle çalmıyorsunuz. Şöyle. Yavaşça. Sona doğru. Evet, şöyle. Affedersiniz, orası biraz şey oldu. Tamam. Bu kadar. Şimdi bir de notaları göstereceğim size. Notaları. Bu sol, sol. Ee, hemen şöyle göstereyim. Bu ince tel. Ee, bir dakika. Ne? Bu. Bu. İnce telimiz. İnce telimiz sol. Sol, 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 sol. Re, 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 re. Fa, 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 mi. Bir dakika. Mi, mi. İşte bu. Tekrardan başlıyoruz. Kalın tel, ince tel. İnce tel şu, şu en sondaki ince tel. En baştaki de kalın tel. İnce tel sol, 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 re, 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 fa, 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 mi, mi, mi. Yes, bu kadar. Şimdi bir kere daha yani alıştırma olarak çalayım. Yani ben de daha doğrusu düzgün çalmayı bilmiyorum. Düzgün çalmayı bilmiyorum. Ben de böyle profesyonel gibi hemen böyle böyle güzelce çalmayı bilmiyorum. Daha ben yeni başladım keman kursuna. Keman kursuna yeni başladım. Ee, hemen bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Teli tamamdır.
Ama yeter de oynayıp durma şu suyla. Allah Allah.
Evet.
Bu kadar. Tekrar tekrar anlatayım. Sol, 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 re, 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 fa, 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 mi, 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 sol, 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 re, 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 fa, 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 mi, mi, mi. Bu kadar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.